Merhaba arkadaşlar, ben Tamer Karaca. Neredeyim? Balıkesir Karesi Yaylabayır'da sekiz bin yedi yüz elli metrekare olan tarlamın tam önündeyim. Yerim Kadastro yola cepheli. Arabamı koyduğum yer hemen Kadastro yola cepheli. Kendine ait, bakın önünde hemen çeşmesi var akan. Arazinin tam arkası arkadaşlar. Görüken yer. Şöyle içinde gezeyim. Geniş ve detaylı. Güzel bir ağacımız var. Gölgesinde oturulabilecek, piknik yapılabilecek, yemek yenilecek. Evet. Çeşme. Arazim. Bakın arkadaşlar nerede yer. Arabayla içine kadar girebiliyorsun. Ben çekim yapacağım için hemen buraya bıraktım. Kadastro yol, resmi yoldur. Şu an arazimin içindeyim. Evet. Bakın köy hemen arkası arkadaşlar. Köye o kadar yakın. Bakın köy arkası. Bu şekilde. Köy tam arkası. Yaylabayır Köyü, Balıkesir. yirmi iki yirmi dört kilometre Balıkesir uzaklığım. Evet, tarlamızın içinde gezelim. Evet, sekiz bin yedi yüz elli metrekare Balıkesir Karesi Yaylabayır'daki yerim. Yaylabayır Süpürgeci Köyü diye geçer. Güzel bir mıntıkadır. İstanbul'u, Bursalı çok tercih ediyor arkadaşlar bölgeyi. Bilginiz dahilinde olsun. Kendim de bu köylüyüm. Evet, hemen karşıda Mera Pıtrak diyoruz biz. Orman. Ormanın tam karşısına düşüyor. Hemen köyde arkası. Yani elektrik direğine dört yüz metre var yok. Bilginiz dahilinde olsun. Aşağıda zaten ağacın hemen altında çeşmesi var. Gerçekten güzel bir yer. Değerlendirmek isteyen, yer arayanlara ulaşımı kolay, köye yakın. Üstte bir tane daha yolu var. Onu da çekeyim. Evet. Verimli topraklar. Güzel yerler. Yatırımcılar için gerçekten yani nadir bulunabilecek yerlerden biri. Hem dönüm olarak büyük hem fiyat olarak hesaplı arkadaşlar. En son fiyat bilgisini de video sonunda söylüyoruz ya da yazıyoruz. Bilginiz dahilinde olsun. Evet. Tarlamın içindeyim. Bu arada ufak bir hatırlatma. Bu tarlanın yanının yanı da satılık. Aynı kişinin. O da dört bin dokuz yüz yani beş dönüme yakın. O da hesaplı verilecek. Bilginiz dahilinde olsun. İkisi on üç buçuk dönüm topluyor. İkisini bir de satabiliriz arkadaşlar. Evet. Tarlamın en üst noktasındayım şu an.
Evet. Şu an tarlamın en üst noktasındayım arkadaşlar. Aldığımız yeri görelim. Bakın. <laughs> Evet. Büyük ağacın altı çeşme. Arabam orada. Satılık yerim burası. En üst noktasındayım şu an. Çok özür dilerim. Evet. En üst noktasındayım. Şöyle gezelim. Yani şuraya küçük bir konteyner konulabilir. Manzara bu. Bakın şöyle yaklaştırayım. Evet. Balıkesir Karesi Yaylabayır arkadaşlar. Telefon sesi için özür dilerim. Evet, köyü gösterelim. Şuradan çıkabilirsem hemen patikadan çıkıp size köyü de göstereyim. Hem köy hem de tarlanın bilgisi. Bakın köy karşısı. Burası da köyün öbür yüzü. Mezarlık. Orada yol var arkadaşlar. Tarlamız komple aşağısı. Evet. Sera'nın bak şurada yolu var. Ben arabayla oradan geldim. Hemen ana yoldan dönüyorsun. Arabayı bıraktığım yer. Güzel bir mıntıkada güzel bir yer. Şimdiden alırsın hayırlısı olsun diyorum. Hemen bakın parmağımla gösterdiğim yer değil. Hemen yanı da satılık. Biraz sonra onun da videosunu çekip açacağım. Şimdiden alırsın hayırlısı olsun. Fiyat bilgisi için lütfen telefon açın. Takriben bir milyon yüz elli bin bandında yer bizden çıkacak arkadaşlar. bir milyon yüz elli bandında bilginiz olsun.